Pamukkale Belediye Meclisi Şubat ayı olağan meclis toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki başkanlık yaptı. Meclis toplantısında dört gündem maddesi görüşüldü.
Pamukkale Belediye Meclisi Şubat ayı olağan meclis toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki başkanlık yaptı.
Sizlere, değerli meclis üyelerimize bu çalışmaların akabinde belediyemizin yapacak olduğu iş ve işlemlere katkı vermiş olduğunuz destekten ötürü gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Meclis toplantısında dört gündem maddesi görüşüldü, oylamaya sunuldu. Maddeler oy birliğiyle kabul edildi.
Pamukkale Belediye'mizin Şubat ayı meclis toplantımızın şimdiden hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu ayki gündem konularımız sizlere tebliğ edildi. Ee, az sayıda gündem maddemiz var. Bu az sayıda gündem maddemizden havale edecek olduğumuz gündem maddelerimiz olacak. Meclisteki ilgili komisyon üyesi arkadaşlarımız bu meclis toplantısında kendilerine havale edilecek olan gündem maddelerini az çok e, okudular, fark ettiler. Eğer biz bunları ara verip de çalışıp hemen getirebiliriz denirse ara verip hemen yine gün içerisinde toplantımızı komisyonlardan gelecek raporlara göre yeniden açıp devam ettirebiliriz. Onun takdirini sonuç itibariyle sizlere bırakacağım. Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi, üçüncü maddesi ve dördüncü maddesi İmar Komisyonu'nu alakadar ediyor. Bu maddelerimizin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.